Mermimiz bol olsun.
Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind with worry here.
İyi zaman geçirmişsin umarım. Çünkü benim beynim patlıyor.
Did you find out?
That there are more criminals in this town than in prison.
Endişeden.
We need a lead from the streets.
Aynen bu görevde alacağız büyük ihtimal.
Okay, let me think, let me think, let me think. Ah, I got it. Okay, there's this limey, some music industry slimo, goes by the name of Kent Paul.
Yok be, bu görevde almayacağız herhalde. Dur bakayım.
Anyway, he's got his nose so far up most of Vice City's ass that if anybody knows the whereabouts of 20 keys of coke, it's this guy, all right?
Ha, tabanca mı veriyordu o?
He's always at the Mallow.
I'll go pay him a visit.
Haklısın.
Take it easy now.
Şimdi hatırladım. Aşçıyı katlederken geliyordu. Aklımda şey kalmış. İlk silahımızı şeyde alıyoruz diye kalmış. Bu adı neydi o adamın? A görevinin orada bir yerde bir iç savaş çıkarıyoruz ya. Tamamdır, geri gelirsin umarım. Diyecektim ki geberdik.
Look what you did to my new car.
Ben yanlışlıkla kapattım mı lan bunu? Yo. Oyun kapanmış gözüküyor. Şu Universal tam var ya ayda bir kere. Bu niye kapandı gözüküyor acaba? Şunu bir kapatalım. Haritayı nereden kapatıyormuşuz? Çarpı çarpı çarpı. Heh, şimdi oldu. Bunu bir açmayacağım umarım. Lan oğlum o nasıl dönüş? Oyunu gerçekten bayağı bir unutmuşum. Fenomen Şakir. Şimdi bu adamla tanışalım.
Where'd you pop up from? I've been looking for a bird like you for ages, mate. You know who I am?
I'm looking for some English guy.
Eh? Kent Paul. Kent Paul, mate. Yeah, I'm the governor round here. I'll sort things out, you know what I mean? I'll treat you. Whatever you want, I'll get you, girl. Don't you worry about a thing, mate.
Get lost, honey.
Kaybol.
Oi, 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 oi. You Ken Paul? I'm a friend of Rosenberg's.
Rosenberg. Rosenberg. Oh, that bonkers ambulance chaser. That guy could defend an innocent man all the way to death row. <laughs> Get another drink, bruv.
Everybody's a comedian. Listen to me. I'm missing 20 keys and a lot of cash.
Drugs, mate, it's a mug's game.
What do you know about it?
Oi, oi, well, what I was coming to was, there's some chef come trumpet shifter who deals that kitchen of Hotel on Ocean Drive. He's been looking real pleased with himself lately. You could go and check him out.
I will. And I'll be seeing you around.
Yeah, that's right. Go and walk away, you mug. I knock you spark out. Give me a drink. And where's that slut?
Motordan alev çıkıyor. Alev bunu söndürüyor muydu? Söndürüyormuş. Oğlum NPC'ler çok ani hareket yapıyor. Yetişemiyorum. Geronimo. Direğe çarpacağım direkt. Carl işim var dedin, aşağı mı kaydırdın yoksa buraya geri mi geldin?
Hey, what you looking at?
Aleykümselam Carl tekrardan.
You better start talking. Hey, make me, you prick.
Konuşmaya başlasan iyi olur.
Idiot! I'll kill you!
Aşağı kaydırdıysan üçkağıtçılıktır. Kaydıramadıysan hoş geldin.
Oh, way to go, tough guy. Beat him to a pulp. That should make him real chatty.
You want some too?
Hey, chill. I want what you want, brother.
Oh, yeah? Well, what's that?
Sen istediğini istiyorum.
Your green and my dead brother's white lady.
Sen yeşilleri istiyorsun, ben öyle kardeşimin...
Unfortunately, you just silenced our lead.
Accidents happen. Get lost.
Hey, whoa.
Ha, anladım.
Well, no need to go all Lone Ranger on my ass.
Tamam. Tamam.
The way I see it, we two hombres in a strange town.
Bu kadar hızlı geri gelince.
We need to watch each other's back.
My back's just fine, brother.
You sure about that? Here, take this. Follow me.
Vallahi altyazıya çok yetişemiyorum. Bir yandan şeye baktığım için. <laughs> Marketi yapayım.
This way.
Selam aleyküm selam. Mermim sınırsız olması lazım. Ama nişan alınca çok yavaş dönüyor. Polis geldi peşime, iyi mi? O yüzden GTA Vice'de oynuyorum. Adam çabuk yoruldu.
One thing you got to realize about this town, you got to pack some heat.
Var mı F5 yeri söyle. La yok be, toplamama gerek yok.
Gunshot.
İstesem hileyle alırım. Ara yolları da eklemişler. Anan. <clears throat> Aha bir tane daha gitti. Zaten peşimde polis var. Haklısın, ben de çok oynardım. Bilgisayarımın kaldırdığınca bir yayın açmak istedim. Bundan sebep GTA Vice'den başladık. Bunun editlerini yapsam mı acaba? Kadın gökyüzüne uçtu. Bir üst kata gitti geldi. Aynen haklısın. Karşıdaki yele sivil polis arabası. Oyundaki en sevdiğim arabalardan biridir o. Haritasını ben de yanlış ezberlemiştim ya.
6 farklı, aman 8 farklı mı diyor. 2, 4, 5. Lan İngilizceyi unuttum. 8 kaçtı? 7, 7, 8 farklı. 1, 2, 3, 4, 5. Hani 8? Ha, 8 farklı şey taşıyabilirsin elinde diyor. Tamam. Şimdi anladım. İngilizcem çok körelmiş ya. Bayağıdır kullanmıyordum da. Şimdi bu yayın sonunda alacağım elime bir defter. Sırayla çevireceğim bakalım. Alışkanlıktan CTRL'e basıyorum. GTA 5'te eğim verebiliyoruz ya. Buraya böyle gelince görev iptal oluyordu. Araba geri dönemiyordu.
I'm gonna go see what I can dig up. I'll be watching you, Tommy.
Oo, 200 daha geldi. Benim motor gitti ama. Şu motoru versene.
All right, my friend.
Teşekkürler. Dur bakayım. CTRL. Evet. Aha, biri arıyor.
Hey, Leo, I think we got a buyer for Diaz's merchandise. Gotta get in the ring and set up the deal, you know?
Aha, Diaz'dan şey alacaklarmış.
Where are you now?
You okay, Leo? You sound kinda different.
İyi misin? Sesin farklı geliyor.
Just tell me where you are.
Who the hell is this? Put Leo on, man.
Leo's gone away for a while. He left me in charge.
Screw you, man.
Bak bunları mesela anlamadım. Hem de gram anlamadım. Ha. Oyuna mesela bu arabaları koymuşlar da niye biz erişemiyoruz? Habire gidip bir yerden toplamak.
You crazy son of a bitch! Slow down!
Döner mi? Döner. Yanlış yoldan girdik ya. Oğlum şunları toplayasım var biliyor musun? 100 tane var. Yanlış yola girersen ne olur? Seve seve geri vitese takarsın, ne olacak? Düt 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 düt. Mesela buraya hiç uğramadım. Basket atmayı koymamışlar mesela. O yüzden hiç uğramadık. Buradan girer mi bu araba? Girmez. Geri dön. Bir tane L görevine gidemedim ya, helal olsun. Tamam, bunu da açalım. Ondan olmaz, lazım olur.